Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim.
Vakit tamam, hazır mıyız? İşte Türkiye yüzyılının mimarı geliyor. Büyük davamızın güçlü lideri geliyor. Teşkilatların gücü, gençlerin vizyonu, Türkiye sevdalısı geliyor. Edirne'den Kars'a, Trabzon'dan Hatay'a milletimizin her ferdinin umudu geliyor. Türkiye'yi geleceğe taşıyan, gençlere umut olan, dünya bizden büyüktür diyen, Türkiye'nin sesini dünyaya duyuran lider geliyor. İşte kahraman milletimizin cesur yürekli Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte gençlerin ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Değerli Hazirun, saygıdeğer Cumhurbaşkanım, şimdi de büyük ve güçlü Türkiye'mizin geleceği olan, gençlerimizin kutlu davasını yeni ufuklara taşıyacak olan, Genel Merkez Gençlik Kolları Teşkilat Başkanı olarak uzun yıllar samimiyet ve gayretle çalışmalarına şahit olduğumuz değerli kardeşimiz, Genel Merkez Gençlik Kolları Başkan adayımız Sayın Yusuf İbiş'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Elinde bayrak yürür gururla.
Sizdedir iman, sizdedir intizam, batıla taklide yoktur iltizam. Herkese adalet, aleme nizam verecek sizsiniz. Selam sizlere. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Divan, saygıdeğer Genel Başkan Yardımcılarımız, Sayın Bakanlarımız, milletvekillerimiz, M K Y K üyelerimiz, sayın delegelerimiz, kıymetli dava büyüklerim. Yeniden Büyük Türkiye idealiyle omuz omuza aynı sofraya oturup aynı ekmeği bölüştüğümüz, aynı yağmurda ıslandığımız Türkiye'nin geleceğine yön verecek genç kardeşlerim, dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, eşsiz vatanımızın dört bir yanından gelen adanmış yüreklerin coşkusuyla gerçekleştirdiğimiz AK Parti Gençlik Kolları yedinci Olağan Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bizim kongrelerimiz birer Fatiha'dır. Bizim kongrelerimiz yeniden dirilişimizin bayramlarıdır. Bizim kongrelerimiz dünyanın birçok noktasında süregelen zulümlere itiraz, zalimlere yeter, mazlumlara yettim haykırışıdır. Bugün bu salonda kardeşliğiyle, birlik ve beraberliğiyle büyük AK Parti ailesi var. Gençliğini memlekete hizmetle geçirmiş neferler var. Bugün bu salonda ömrünü milletine hizmete ve mazlumun zalimle mücadelesine adamış bir lider var. Ailesinden, annesinden, sevdiklerinden, kendilerinden fedakarlık eden anneler, babalar var. Türkiye yüzyılı hedeflerine somutlaşan hayallerimiz, bu hayalleri ömürlere katacak azmimiz, azmimizi süsleyen sarsılmaz bir irademiz var. İşte yürekleri bayrak, bakışları mızrak, inancı, zihni berrak, Türkiye'nin gençleri olarak buradayız. Aşılmaz denilen engeller işte bu gençlikle aşılır. Hamdolsun ki bizlere bu ailenin bir ferdi nasip olmak nasip oldu. Hamdolsun ki bizlere gençliğimizin en güzel zamanlarında samimiyet ve gayretle çalışan büyüklerimize kardeş olmak nasip oldu. Hamdolsun ki bizlere Recep Tayyip Erdoğan'ın davasında saf tutmak nasip oldu. Recep Tayyip Erdoğan'ın davası mezalimin karşısında dik durabilme davasıdır. Recep Tayyip Erdoğan'ın davası güçlünün değil, haklının sesi olabilme davasıdır. Değerli genç arkadaşlarım, bu dava sadece ülkemizin sınırlarında yürüttüğümüz bir dava değildir. Bu dava dünya beşten büyüktür diyerek Türkiye'de iktidar, dünyada haksızlığa karşı muhalefet olma iddiasıdır. Bu dava Karabağ'daki işgali bitiren, Suriye'deki mezalime son veren, Gazze'de İsrail'in tüm dünyaya katliamını tüm dünyaya duyuran bir iradeyle Gazze'nin, Filistin'in yanında dik durma mücadelesidir. Değerli dava arkadaşlarım, kader gayrete aşıktır şiarıyla yürüttüğümüz bu dava için her daim mücadele etmek boynumuzun borcudur.
Bizim bu toprakları vatan kılan ecdada, nice isimsiz kahramana, umutsuz bekleyen mazlumlara borcumuz var. Bu bilinçle, bu şuurla sorumluluğumuzu yerine getirmek için bu salondaki on binler, dışarıdaki milyonlar liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın çizdiği istikamette durmadan, yorulmadan yürüyeceğiz. Gençliğimizle, inancımızla hakka saldıranlara inat yürüyeceğiz. Mesuliyetsiz vicdanlara, hayasız alkışlara inat yürüyeceğiz. Hesapçı korkulara, yalancı maskelere inat yürüyeceğiz. Şanlı tarihimizi Türkiye yüzyılına eklemleyecek tertemiz niyet bizdedir. İmanla, ahlakla, vatan ve millet sevgisiyle temellenmiş kaynağını büyük ve güçlü Türkiye'den alan fazilet bizdedir. İşte bu kutlu mirasın taşıyıcısı AK Parti gençliğidir. Her bir üyesiyle AK Parti Gençlik Kolları'dır. Sayın Cumhurbaşkanım, sizler on dört Ağustos iki bin yirmi bir'de aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyerek bir yola çıktınız. O günlerde bizler küçük bir çocuktuk. Annemizin, babamızın, büyüklerimizin gözlerindeki umudu gördük. Mahallede büyüklerin kendi aralarında bu adam yiğit adam, adam gibi adam şeklinde yaptıkları konuşmalar hala aklımızda mıh gibi duruyor. İnsanımızı, gençlerimizi, geleceğimizi karamsarlık ve umutsuzluktan çektiniz, çıkardınız. Türkiye'nin çehresini değiştirdiniz. Türkiye'nin gençlerini birbirinden ayıranlara dur dediniz. Bizler de bugün bu salonda nice hikayesi benzer arkadaşlarımla Recep Tayyip Erdoğan'ın davasına baş koymuş serdengeçli yürekler ile bugün buradayız. Kıymetli dava arkadaşlarım, sözlerime son verirken ömrüm boyunca bir şeref nişanesi olarak taşıyacağım bu kıymetli görevi şahsıma layık gören Sayın Cumhurbaşkanımıza ve kıymetli delegelerimize şükranlarımı arz ediyorum. Devraldığımız görevimizle birlikte bu mukaddes çatıyı gençlerle aramıza duvar örmeye çalışan istismarcıları nasıl iki bin yirmi üçte sandığa gömdüysek, yine aynı şekilde gençlerin gücüyle partimizin iktidar yürüyüşünü şahlandıracak ve iki bin yirmi sekizde bu gençlik sandığa gömecektir. Bunun için kolları sıvadık. Gece gündüz demeden kampüslerden sokaklara, Edirne'den Hakkari'ye ak gençlik rüzgarı estireceğiz. Recep Tayyip Erdoğan'ın gençleri olarak fırtına gibi koşacağız.
iki bin yirmi üçe giderken tarihi çalışmalara imza attığımız, benim de teşkilat başkanı olarak görev yaptığım, omuz omuza çalıştığım değerli abim, kıymetli başkanım Eyüp Kadir İnan'a teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Ayrıca kuruluşundan bugüne görev yapan, ak gençliği ilmek ilmek işleyen kıymetli genel başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle her birinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yolumuz açık, günümüz aydınlık, geleceğimiz ak gençlerle dolsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.